Başım dönüyor. Ay gerçekten başım dönüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog bir video çekeceğiz. Kendi, kendi telefonumdan çekemedim. Dosyalarımı dolu bilmiyorum. Çekmeye başlarken bir bir şey oldu. Ee, böyle e, arkadaşlar geldi sonra bam kapandı. Ben video çekerken bam kapandı kendi kendine. Ben dokunmadım. Bismillah. Tövbe tövbe. Buradan gidelim bence. Allah belanı, korktum lan. Bakalım şurada bir şey var mı? Oo, bir şey yok. Ya o başka bir yerden geliyordu. Ne var be? Allah'ın belası. Balkondan sesleniyor bir de. Ben sanki pencereden duyamayacağım yani. Siktir. Dur arkadaşlar. Lan kaybol, siktir git. Siktir. Ya oynamayacağım sizle. Video çekiyorum. Aşağı telefonu indirsem. Ve gitsin ya. Ben onunla mı uğraşacağım şimdi? Bakın benim şapkam. Atatürk değil. Şurada bayraklı. Al bayraklı. Bilgisayar şeyi. Neyse. Gidelim, ben odama gidelim. Ananı avradını. Korktum lan. Anneciğim bir şey.
O telefonu doldurup durma.
Annem uyurken çektiğim.
Neyi açtın geldin? Git kapat ki oraya.
Anne ben açmadım bir şey. Bakın.
Geriye diye açmışsın bir yere.
Ya ben bir şey bir yere açmadım. Ben korkuyorum anne.
Balkon kapısını açtın.
Hayır anne, hayır açmadım. Ben de gelsin anne, ben korkuyorum.
Hayır gitme gelme.
Hayır anne korkuyorum, ben de gel. Bak bir kişi de. Aa burada. Ana buradaymış lan kartlarım, ben de bunları arıyorum. Neyse. Tesis var. Bir dakika dikkat. Lan.
Oğlum kapıyı tekme atma.
Allah!
Geliyor.
Kapı kapandı.
Bakın. Odama gideyim diyorum, ceyran yapıyor. O ceyranın sesi de beni korkutuyor yani, o yüzden. Benim pencere niye açık değil? Kar yağacak biraz ama bakayım niye hava böyle? Milas'ta kar yağmıyor ama kar yağacak gibi hava. Aynen Merve Alçın. Ben Merve Alçın gibi yüksek kanal değilim. Benim iki abone, üç abonem var, yeter. <laughs> Benim için yeter yani. Eskide iki bin aman yani diğer kanalımda ya eskiden benim çok like'ım vardı, sonra YouTube kanalımı kapattım çünkü babam sayesinde yeni de açtım. Şu an babam bir şey demiyor. Parayla işi. Direkt parayla. Ben de reklamı sildim. Babamı kötülük yaptım. Allah'tan yani size de işi. Bak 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 beni çağırdı bu. Şerefsiz lanet de çarpacak diye korkuyorum ben. Gültengil evde yok galiba. Yok da taşındılar. Taşınsalar evde hiçbir şey olmaz. Ya taşınma ihtimalleri var çünkü Gültengil taşınacağım falan bir şey dedi bana. Ya da taşınmayacaklar bilmiyorum. Ama onun da YouTube kanalını gösteririm size. Yani gösterebilirsem telefonumdan. Video çekmiyor. Sonra benim annemin telefonunda uygulama yok. Ana Fatma diyor. Bu da bab annem dikmiş galiba. Şöyle gösteriyorum da. Dün şurayı dağ dağıtmışlar. Parti yapalım dedik, dağıtmışlar. Orayı şimdi ben toplamak zorundayım çünkü hani alan hepimizin ya. Biz annem bize Gülten falan Aras. Bizi sıra sıra Beyza falan sıra sıra orayı temizletiyor, sıra bende. Bugün şeyin sırası bende. O yüzden benim tuvaletim geldi. Tuvaletim geldi. Durun. Dur kamerayı koyacağım şimdi bir yere. Gece videoyu durduracağım sonra tekrardan. Bam. Selamünaleyküm. Geldim. Tuvaletimi yaptım. Sifonu çekmeyi unuttum. Yeni çekelim. Tövbe tövbe. İlk kez. İlk. Dur göstermeyeceğim. Sifon Allah. Ha. Ha ha. Hayır. Hayırlı işler olsun. Kapatalım da. Ya gelip balkonun kapısı açık kalmış. Ceyran yapmış. Ceyran yapmıştır derken kapı kapandı. Abi yağmur yağacak galiba ya. Siktir et. Ay Gülten gibi yok orada. Orada da arası bakalım arası. Şerefsiz Aras. Bir de benimle oynayacağım mı? Bizim eve geleceğim mi diyor. Şaka şaka Beyza dedi. <laughs> Ama Beyza'nın evine gidemem. Daha dün gittim. Evvelsi gün gittim. Ee, sonra şöyle.
Oh shit, what the fuck? Allah. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Yani Allah'ımızı şey ana buraya. Anne ne yaptın sen ya? Ah. Yıkayalım şu yere. Tozlanmış. Gel. Sonra bak kapanmıyor diye. Yani bu telefon suya dayanıklı arkadaşlar. Sonra bizim bilgisayar tamire gitti. Tamir bozulmuştu. Tamire gitti diyecek. Oha orada kasırga çıktı. Dur dur. Bak orada kasırga çıkıyor. Orada kasırga çıktı. Orada kasırga çıkıyordu. Baksanıza o kadar ormanlık yer var. Adam şey gidiyor, neyse neyse. Siktir. Biz yıkamamıza bakalım. Herkese ölüm.